Arkadaşlar yine kızımın 24 saat istediği şeyleri alacağız buradan da. Burada bir sürü şey vardır. Kızım bir sürü şey istiyor musun? Bunu istiyorum. Bu neydi? <laughs> Aşçı kıyafeti. Çok komik. Şimdi gel kızım. Deniz kızı kıyafeti olur mu? Çok güzel. Olur. Tamam. Bu da uyku kıyafetiymiş. Olur mu? Ama bu benim için ya da baba. Benim için olmadı, kız için olur. Bu benim için de olmadı. Bırak. Yok. Kızım slime. Slime? Olur. Tam slime olursa. Hepsini böyle hediye kutusu yaptıralım şöyle. Şimdi kutudan bulmak zor olur. Kızım ya çok eğlenceli değil mi? Böyle hediye kutusu yaptırmak. Benim için pek eğlenceli değil. Bu ne? <laughs> Bunlar alalım alalım. Ben Queen alanı görmek istiyorum. Tamam, sen nasıl istersen görürüz. Acı şuradaki süsü takalım mı? Çok tatlı.